MasterChef'te 24 Kasım Pazar günü bakın kim elendi. Türkiye'yi ağlatan o erken veda ne? Ezgi'den sonra o da elendi. Bakın bu hafta MasterChef'e, hayallerine ve arkadaşlarına veda ederek bu haftanın elenen yarışmacısı kim oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım, sence bu hafta kim elenmeli? Kim elenmeyi hak ediyor? Düşünceni yorum kısmında diğer MasterChef severlerle paylaşmayı muhakkak unutma. Ama önce MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü gösterebilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te pazar günü demek bir yarışmacının elenmesi demek oluyor. Durum böyle olunca yarışmacılar elenmemek için ellerinden gelen her şeyi veriyorlar. Ve gerçekten eleme günleri birer savaş alanına dönüşüyor. Durum böyle olunca MasterChef'te pazar günü her zaman ama her zaman izlenme rekorları kırmıştır. En çok izlenen günler pazar günleri oluyor. Çünkü bildiğimiz gibi geçen hafta herkesin favorisi olan Ezgi elenmişti. Durum böyle olunca artık herkes diken üstünde. Favori diye bir şey yok. Kimin eleneceği asla son ana kadar belli olmuyor. Bu yüzden her an her şey olabilir. Ve kimin eleneceği de belli olmadığı için tüm MasterChef severler kilitlenmiş bir şekilde pazar günü ekranları başından ayrılamıyor. Bu haftanın ilk elenme adayı bildiğimiz gibi Kaan, ikincisi Semih, öyle devam etti elenme adayları. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'e bu hafta veda ederek hayallerine ve arkadaşlarına veda eden yarışmacının Muratcan olduğunu düşünüyorum. Çünkü istatistik sonuncusu ve yemekleri genellikle geçmiyor. Bu yüzden bu hafta elenen yarışmacı bana göre Muratcan olacaktır. Arkadaşım, sence bu hafta kim elenecek? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni